Evet, şimdi e, köftemizi yoğuralım. Bunun için burada benim kıymam var. dört yüz gram kadar kıymam var. Bir adet e, rendelenmiş soğanım var. Bir adet yumurtam var. Daha sonra tuz, karabiber, kimyon attım. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Bunu şöyle güzelce yoğurduktan sonra bir çay bardağı kadar da galeta unu ilave edeceğim ama yumurtanın büyüklüğüne göre, soğanınızın büyüklüğüne ve bırakacağı su miktarına göre galeta unu gerekirse ilave edebilirsiniz. Ben şimdilik bir çay bardağı kadar ilave edeceğim ve ondan sonra güzelce yoğurarak köftemi hazır hale getirmiş olacağım. Şimdi galeta ununu ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Köftemizi güzelce yoğurduk ve sonra şöyle alın ve atın. Şu şekilde alın ve atın. Şöyle alın ve atın. Köftenin iyice şimdi dinlendirin. Birazdan şekil vereceğim.
Patlıcanlarınızı
İsterseniz ocakta böyle benim gibi, isterseniz de delerek fırında közleyin.
ve şöyle
Çevire çevire tüm patlıcanlarınızı közleyin. Bak şu şekilde yumuşadığından iyice emin olduğunuzda patlıcanlarınızı alın.
közlediğiniz
Patlıcanları şu şekilde bir temiz poşete alın. İyice ağzını bağlayın ki e, terlesin ve çok rahat bir şekilde soyulacaklarınızı soyduk.
patlıcanlardır.
Şöyle kafa taraflarını çok fazla e, kesmeden şu şekilde patlıcanlarımızı soyduk ve hazır. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Köftemiz ve patlıcanlarımız hazır. Şimdi bu harcımızı şöyle dört eşit parçaya bölelim. Şöyle, şöyle dört parçaya bölelim ve bundan bir parçasını şöyle alalım. Ve güzelce bu parçayı şöyle elimizde top yapalım. Ve daha sonra böyle bir şey olabilir. Buzdolabı poşeti olabilir. Yine aynı şekilde streç film olur. Onun üzerine koyalım ve bu şekilde üzerine bir tane daha koyalım buzdolabı poşeti. Ve bunu güzelce açalım. İnceltelim. Evet, güzelce patlıcanlarımızı saracak şekilde inceltelim. Güzelce şöyle incelttik. Üstünü açtık. Şimdi şu şekilde közlediğimiz patlıcanımızı şöyle ucu, bak kafa tarafı dışarıda kalacak şekilde bırakalım.
Şimdi bu aşamada, bu isteğe bağlı bir şey bu arada. İsterseniz içine açıp kaşar koyabilir misiniz? Şart mıdır? Hayır değil tabii ki. Eğer ki hemen tüketecekseniz pişirdikten sonra koyun derim. Lezzet verir. Ama eğer hemen tüketmeyecekseniz lütfen e, koymayın. Çünkü kalınca e, lezzetten çok bence lezzetsizlik verir. Şu şekilde kaşarımızı da koyduktan sonra patlıcanımızı şöyle kapatalım. Ve daha sonrasında, pardon, şunu şöyle birazcık daha yakın yapalım ki şöyle çevire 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 bunu güzelce ne kaplayalım. Şöyle, evet, kafa kısmı dışarıdaydı. Şunu şöyle şuradan şöyle kapatalım, kapatalım, kapatalım. Ve e, şöyle ucundan kalan fazlalığı şöyle alalım. Ve şöyle güzelce ne üstünden de ve şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kıymamızla patlıcanımızı sarmış olduk. Benim yine dört eşit parçaya böldüğümüz kıymamızı aldık ve merdane ile şu şekilde oklava ile ya da elimizle fark etmez şöyle çevire çevire tüm kıymamızı inceltiyoruz. Şu şekilde incelttiğimiz ve genişlettiğimiz kıymamızın şöyle kenar kısmını, kafa kısmı dışarıda kalacak şekilde açtık. Daha sonra şöyle ince bir kaşar dilimi koyduk ki gene dediğim gibi bu isteğe bağlı bir durum, koymasanız da olur. Daha sonra şöyle bunu şöyle güzelce kapatalım. Ve şöyle çevire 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 şu şekilde şu şekilde şuradan şöyle fazla kısmını alalım. Ve evet, ikinci patlıcanımız da şu şekilde hazır oldu. Dört patlıcanımızı da güzelce közledik. Köfte harcımızı ayırdık dörde ve onları güzelce sardık. Arzu ederseniz içine kaşar koyun veya koymayın. Şöyle köftelerimizden geriye kalan şu parçaları da şöyle kenarlarına bırakalım. Bunlar da ziyan olmasın. Bunlar da pişsin. Bunlar da o kıymamızdan artan parçalar. Evet, şimdi iyice ısıtılmış üç yüz derece fırında mantolanmış, közlenmiş patlıcanlarımızı pişiriyoruz. Ve şimdi domates sosumuzu yapalım artık. üç yemek kaşığı sıvı yağımızı koyduk. Daha sonra şöyle iki üç diş kadar da şöyle sarımsağımızı şöyle bırakalım. Şöyle e, tavamızdan güzel kokular gelmeye başlayınca da rendelenmiş gene iki üç adet domatesimizi de atıp Domatesler suyunu çekene kadar tuzunu ilave edip pişirelim. Evet, soğanlarımızdan güzel kokular geldi. Şimdi rendelenmiş iki üç adet domatesimizi atıyoruz. Ve güzel kokular gelip isterseniz domatesinizin rengine bağlı olarak bir tatlı kaşığı kadar da e, domates salçası ilave edersek daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Kaşığı kadar şöyle domates salçamızı ve yine tuz serpelim ve iyicene suyunu çekip lezzetlenene kadar yaklaşık on dakika kadar domates sosumuzu da pişirelim. Hazır. Yemeğimiz pişti. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Ben e, patlıcanlarımın yani köftelerimin üzerine yağ sürüp öyle fırınladım. Size şu şekilde biraz daha yakından göstereyim. Şu şekilde oldu. Şöyle hiçbir şekilde dağılma, çatlama yok. Bu şekilde şimdi pilavla servisini göstermek istiyorum. Koyduk. Daha sonra pilavların yanına şöyle hazırladığımız sarımsaklı e, domates e, sosu vardı. Şimdi alt zemine bu sosları da koyalım. Daha sonra fırında yaptığımız o patlıcan kıymalı közlenmiş, mantolanmış patlıcanı da bu domates sosumuzun üzerine koyacağız efendim. Dilerseniz böyle üzerine biraz maydanoz koyarak e, yemeğinizi süsleyebilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin. E, bu arada dediğim gibi bakın videoda yok ama ben e, üzerine sıvı yağ sürdüm fırına atmadan önce köftelerimizin. Afiyet olsun.